Salih! Salih! Buyurun beyefendi, sizi şöyle baş köşeye alalım.
Feride, ellerine sağlık ama benim çıkmam gerek. Adliye dışında işlerim var, söylemiştim ya.
Affedersin. Evet, söylemiştim, ben unutmuşum. Tabii sen çok meşgulsün. Özür dilerim, tamamıyla benim hatam.
Tamam bırak yiyelim.
Yok, ben nasıl kurduysam kaldırmasını da bilirim, mühim değil.
Feride, özür dilerim. Eşeklik ettim. Hadi şimdi lütfen birlikte kahvaltı yapalım. Bir daha böyle bir fırsatım olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bırak daha o gözlerine doya doya bakayım.
Doğru. Hep böyle sürecek değil tabii, haklısın. Ben de yakında kendi düzenimi kuracağım tabii.
Gel bakalım. Sen otur böyle. Bu seferlik çaylar benden. Sen yapacağını yapmışsın. Şimdi tadını çıkar.
Ben de çıkarım birazdan.
Gelseydin beraber giderdik.
Sen adliyeye gitmeyeceğim dedin. Benim de vaktim var zaten. Sonra gelirim, olmaz mı?
Olur tabii, olmaz mı?
Ama evde kalmam bir sorun yaratacaksa hemen çıkabilirim de.
Hayır canım. Bak sen keyfine. Böyle güldüğüne göre aklından bir şey geçti. Söyle hadi, ne düşündün? Söyle.
Şimdi ben seni böyle işe uğurluyorum ya. Ne bileyim, böyle bir anda. Anla işte.
Ben de öyle abuk subuk konuşuyorum işte.
Hayır. Benim yarim ne söylerse güzel söyler. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Mahir. Oğlum hayırdır? 2 gündür Kostas'ın evinde bir hareketlilik var. Yoksa kızı mı geldi ecnebi memleketten?
Yok Atiye abla, benim misafirim.
Aman bak iyi ki sormuşum. Az kalsın kapıyı çalacaktım Kostas'ın kızı geldi diye. Neyse yolundan tutmayayım seni. Hayırlı işler. Babana saygılar.
Sağ ol Atiye abla, söylerim. Hayırdır abi? Kim bekliyorsun?
Hiç. Öyle işte. Mahir'im, kusura bakma.
Sen de benim kusuruma bakma abi.
Oo hanım kızım hoş gelmişsin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Biz misafiri oldum olası pek severiz. Kendini elden sayma. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinme gel, değil mi?
Teşekkürler.
Daha ne kadar buradasın kızım? Yarın öğlen vakti bütün millet bizde toplanacak. Sen de gel istersen ha?
İnşallah kısmet. Ben işe geç kalıyorum. Gitmem gerek. İyi günler.
Aa, dur kızım dur. Daha ismini bahşetmedin. Hem ne iş yapıyorsun? Nerede çalışıyorsun? Soran olursa ben ne diyeceğim millete? Hem sen nereden tanıyorsun bizim Mahir'i? Aa, gitti.
Hepsini satır satır okumak zorunda kaldım. Yanımda kim olduğumu bilmeyen bir kadın. Elimde kim olduğunu bilmediğim bir kadının mektupları.
Ne kadar sakin, sıradan bir hayatımız vardı abi. Bunu babama yapanlar hepimizin de hayatını çaldı. Feride ile bir çay bahçesinde tanışma ihtimalimi, onunla bir yuva kurma ihtimalimi çaldı. Ağlamamak, gerçekleri Feride'ye haykırmamak için o kadar zor tuttum ki kendimi.
Feride anladı mı bir şeyler?
Yalnız mektuplardan birkaç eksik.
Hayda. Tam açılmamış diye sevinirken.
Yalnız bizdekilerde Süleyman Bey'in adı bile geçmiyor.
Feride kesin takmıştır. O mektuplarda başsavcıdan bahsediyor mu diye.
Aynen öyle.
Bunu öğrenmenin tek yolu Kader Hanım'a sormak.
Ben gittim ilk duruşmaya gelmediği gün. Beni tanıyor. Adımla seslendi bana.
Nasıl tanıyor? Nerede görmüş?
Demek ki adresi sadece mektupları göndermemiş. Kendi de gelmiş.
Hasbinallah. Ben gidip şu Kader Hanım'la bir görüşeyim bakayım.
Tamam abi.
Birlikte gidelim mi? Sen içeri girmezsin.
Yok abi. Ben Yasin'e gideceğim. Geveze Ahmet nasıl ölmüş? Bu yaptım diyen adam doğru mu söylüyor onu bir öğreneceğim.
Tamam.
Sonra da adliyenin oradaki çay ocağında buluşuruz.
Hı hı.
Yasin burada mı?
Buralardaydı Kibrit abi. Arka tarafa geçmiş olabilir.
Lise önlerinde sürt. Vurulma nedenini bile açıklama. Bir gün ortadan kaybol. Ne yapıyorsun sen Yasin? Seninle anlaşmadık mı?
Ben geleceğimi bıraktım. Polisliği bıraktım. Daha ne istiyorsun abi?
Sen istedin. Sırf Nazif Kara'yı kurtarabilmek için. İfade için. Gelip bana ifadeyi ver amirim. Adamı asacaklar amirim diye yalvardığını unuttun herhalde. Seninle anlaştık Yasin.
Anlat bakalım. Nasıl aldın ifadeyi?
Şansımı bir daha denedim. Bu kez tuttu.
Ha oldu.
Amirle bir pazarlık yaptık.
Karşılığında ne verdin diye sorma. Aldığıma bak sen.
Şimdi bana soruyor tepemdekiler ne oluyor diye. Bak oğlum, beni hop diye alıverirler görevden, o zaman sana ne olur? Burada horozlarınla kalırsan kim tanır seni? Kim inanır devlet için çalıştığına? Aklını başına topla. Hani sevkiyatla ilgili bilgi var mı elinde?
Var tabii. Yakında, çok yakında bir sevkiyat olacak.
Gemiyle gelecek olan büyük sevkiyatı demiyorum. Bulgarlardan mal aldılar. Yarın takas var. Bunda da aralarına giremezsen zaten küçük büyük her şey olacak. Biz de öyle bakmaya devam edeceğiz. Var mı bir planın?
Vallahi aslında sevkiyatı kaçırıp sonra da kaçıranları yakalamış gibi yapacaktım. Sevkiyatı da alıp Yılan Berdan'a götürecektim. Böylece aralarında nam salacaktım, güvenlerini kazanacaktım. Ama olacak gibi görünmüyor.
Plan iyi ama neticesiz kalacak belli ki.
Kolay mı sanıyorsun bu işler amirim? Oradan nasıl görünüyorsa artık. Burada silahlar konuşuyor, bıçaklar konuşuyor.
Bu fevkalade planı yatırdığına göre şimdi ne yapacaksın?
Yılan Berdan'a yaklaşıp birlikte iş yapmaya ikna edeceğim.
Anladım. Ölme eşeğim ölme. Sen bilirsin Yasin. Vaktimiz az. Ben diyeceğimi dedim.
Vay. Mahir kardeş. Hoş geldin. Hayırdır?
Niye anlatmadın bana?
Neyi?
Kendini feda ettin değil mi? Hiç saklama. Hepsini duydum. İşlerine girmeye mi çalışıyorsun?
Mahir. Büyüğü küçüğü fark etmez. Bütün bu kabadayılar hepsi maşa. Büyük işler dönüyor. Suyun başında birileri oturuyor. Görünmez adamlar, ulaşılmaz isimler. İşte benim görevim, başaramadığım görevim, o isimleri bulmak.
Yasin. Bırak borcumu ödeyeyim. Planın neyse, ne kaçırılacaksa, kimin güvenini kazanacaksan tezgahta ben de varım.
Harbi misin?
Hayır. İnsan kendini bir tuhaf hissediyor. Başkası olsa ısrar ederim. Ama neticede senin annen. Yani şey anlamında dedim.
Ne yapacağız abi? Duruşmaya kadar bekleyeceğiz mi?
Yani bilsek daha iyi olur. Biz de ona göre ne yapacağımıza karar veririz. Tabii sen gitsen. Seni kırmaz. Yani herhalde. O kadar çok mektup yazdığı için dedim. Belli ki sana karşı bir zaafı var. Mahir, o kayıp mektuplar karşımıza çok çıkacak. Okudu attı derler. O mektuplar daha önemli de derler. Ben artık her şeyi beklerim. Hayır, Nihan Hanım yazdı mı yazmadı mı kesin bir cevap versin. Belki yolumuz açılır. E aslanım? Biliyorum çok zor. Seni terk eden bir kadının karşısına çıkacaksın. Mahir'im, aslanım. Baban için bunu da yapar mısın?
Arabam burada mı?
Hadi gidelim Mahir. Yazık sana da. Seninki de can. Buluruz başka bir yol.
Nihan Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii Mahir. Buyur. Gerek yok. Girebilirsin. Buyur.
Yazdığınız mektuplardan bazıları eksik.
Demek ulaştı onlar sana. Ben hiç cevap vermeyince eline geçmedi. Okumadın sandım.
Okumadım.
Neden? Sana yıllardır sesimi duyurmaya çalıştım. Oğlum. Kokunu hayal ettim hep. Nasıl büyüdün? Sesine hasret kaldım yıllarca. Bir anne için yavrusundan ayrı geçirdiği her gün bir ömür gibidir. Saatler yıllar gibi geçmek bilmez. Ben hep bir yanım eksik yaşadım. Senden ayrı. Sensiz.
Siz benim için bir yabancısınız. Ben buraya geçmişi temize çekmeye gelmedim. Babam işlemediği bir suçtan ceza almasın diye buradayım. O mektuplarda Süleyman Bey'le olan ilişkinizden bahsettiniz mi?
Evimin adresini bile verdim. Baban seni bana getirsin diye. Bir kere olsun yüzünü göreyim diye. Ama Süleyman'dan hiç bahsetmedim. Ne sana yazdığım mektuplarda ne de inadından vazgeçsin. Bizi elleriyle ayırdığı gibi kavuştursun diye babana yazdığım mektuplarda.
Babam beni kimseden ayırmadı.
Benden ayırdı. Bir bıçakla kesip alır gibi kopardı seni benden.
Benim babam yalan söylemez. Beni siz terk ettiniz.
Mahir, iyi misin? Haberler kötü mü aslanım?
Hiçbir mektubunda Süleyman Bey'den bahsetmemiş.
Kokusu hiç değişmemiş. Ne kadar tuhaf değil mi? Yıllardır görmedim. Ama içeri girer girmez hemen kokusunu hatırladım. Sonra bir sürü şey hatırladım. Oysa sadece kapıdan koltuğa kadar yürüdüm. Ama sanki çocukluğumu, evimizin yolunu, tarladan ona doğru koştuğum yolları yeniden yürüdüm. Hep sonunda ona ulaştım, ona vardığım yolları. Sonra yalnızlığımı hatırladım. Beni terk edişini. Tek başıma ağlayarak uyuduğum geceleri. Koku da aldı gitti.
Mahir iyi misin?
Ne kadar iyi olunursa o kadar iyiyim abi.
Bence konuyu sen aç.
Yok. İlk günden beri ilk adımı hep ben atıyorum. Bu sefer yapmayacağım. Bu çok ciddi bir konu. Salih'in konuşması gerek.
Ama Ferideciğim, ben de git Salih'e gel evlenelim de demiyorum ki. Sadece bir sor. Biz neyiz de. Daha ne kadar böyle başkalarının evinde kalacağız de. Ya da ne bileyim hani ben bir ev tutayım diyorum. Gel sen de başımda bir erkek olarak dur de.
Bahar, ben bu yaşıma kadar kendi ayaklarım üzerinde durdum. Ev tutmak çok meşakkatli bir şey değil. Ben tek başıma yağan kara eritirim, sen merak etme.
Ama Ferideciğim ben de aksini söylemiyorum ki. Sadece Salih'e birazcık cesaret ver diyorum. Bak erkekler çekingendir. Çocuk gibidirler. Eğer sen onları yönlendirmezsen gidecekleri yeri bulamazlar. Yolda kaybolurlar.
Müsait misin?
Evet.
Hakim Hanım çok müsait. Ben de zaten gidiyordum.
Çitlenbek.
Ha?
Senin yine bir çenen açıldı. Feride. Benim işim daha bitmedi. Akşama da biraz geç geleceğim. Sen kendin gidebilir misin?
Salih, ben Ağrı'da da Ayvalık'ta da ikişer yıl görev yaptım tek başıma. Buradan Sultanahmet'e kadar gidebilirim herhalde.
Biliyorum, biliyorum ama gönlümün istediği bu değil. İşimi bitireyim hemen dönerim eve. Sonra da beraber yemeğimizi yaparız.
Sen gel bakarız.
Tamam.
Salih, ne işi bu?
Sonra anlatsam.
Peki sormadım sen, kolay gelsin.
Salih? Salih İpek. Yüzünü gören cennetlik vallahi, öldün mü kaldın mı merak ettim.
İşlerim vardı.
Mesaini aksatıyorsun.
Bir şey mi diyecektiniz?
Oo. Oyaladım galiba seni. Feride odasında mı?
Evet.
Sen de çıkıyorsun zannımca. Yok bir şey. Veda ettin mi diye soracaktım. Tamam. Tadın yok senin, tutmayayım ben seni.
İyi akşamlar.
Allah'a ısmarladık. Elveda Salih. Ya da her kimsen.
Kostas Kundura.